Hazırım Bünyamin abi. Ben de hazırım. Ben de hazırım. Ateş parça.
Enişte niye üzülüp durun? Bak yapmış ne güzel Emre kardeş.
Üzülmüyorum lan. Bak, mutluluktan şey oldu. İçim bir garip oldu. Çok güzel oldu oğlum.
Enişte neyi değişmiş ki? Her şey aynı durup durur.
Ya Kemal dış görünüşle böyle değerlendirme ya. Bilmiyorsun etmiyorsun lütfen yani. Bari ateş parçamın yanında böyle konuşma oğlum. Al. Bak. Bu ne?
Kapı.
Şimdi bak. Hadi bismillah.
Abo.
Ya kaldır onu da aynısı oğlum.
O ne lan?
Ben niye öyle kötü oldum? Çok şahane oldu ya.
Abo.
Görüyor musun? Güvercin ya. Gel atla bak atla bin bin. Ya, şey yapma döşemelere dikkat et ha. Gel, gel. Bak, anahtar yok.
Her şey değişmiş ya.
Anahtar yok. Artık şeyle çalışıyor. Start spot'la. <laughs> Duşla.
Enişte bu artık araba değil. Bu tam bir uçak.
Tabii canım kısmetse artık onu da yapacağız inşallah. <laughs> Yavaş in. Hadi bir yere şey yapma. <laughs> Vallahi ya Emre sana ne desem boş ya. Sen benim canımsın ya. Ellerine sağlık. 10 numara oldu.
Güle güle kullan abi.
Şu kalan 2000 lira. Tamam.
Eyvallah abi.
Bir de Emre sen ne rahat adamsın ya böyle.
Neden abi?
Oğlum hiç sormuyorsun arabanı aldık gittik. Nerede arabam diye.
Hakikaten benim araba ne oldu?
<laughs> Araban kağıt oldu. <laughs> Arabayı okuttum. 7000 kayme. Tamam.
Süpersin ya.
İyi bak. Daha varsa bir şey satılacak bana onları sonra konuşuruz. Olur. Ya bir de Emre şöyle bir promozyon korna morna havalı korna varsa bir şey ayarla bana ya.
Bekir Usta bir havalı korna verir misin?
Ama oynama boyasıyla Kemal. Devamlı elin devamlı oyuncak gibi değil ki bu oyuncak mı bu?
İşte bakıyorum. Ya işçilik iyi mi ona bakıyorum.
Çek. Ustaların yanında.
Buyur abi.
Eyvallah. Oh, <laughs> kırmızı mı ya bir de? İyi iyi. Hadi bakalım. Hadi o zaman. Bak, bak korna da aldım. <laughs> Hadi düzgün kapat kapıyı hadi.
Eline sağlık kardeş.
Bin. Bin.
Abo enişte.
Ne oldu lan?
Sıkıştım.
<laughs> Gerizekalı. Popüler hayat. <laughs> Popüler hayat senin neyine ya? <laughs> Salak. Acıdı mı elin?
Alışacak. Yok yok.
Emre dur ben kapatırım. Ben, yapma Emre. Ben şey yaparım. Tek. <laughs> Allah Allah. Baba.
Lan var ya sonunda benim de güzel bir arabam oldu vallahi.
Yarısı benim lan bunun.
Tamam ne Hikmetciğim beraber aldık yarısı senin kardeşim.
Arkadaşlar şimdi siz bu arabayı nasıl paylaşacaksınız? Devresiniz mi bize?
Öyle ortadan ikiye mi kesivereceğiz lan?
Yani işi olan kullanıverecek o yani.
Lan senin işi kahvede değil mi? Sen kahvedeyken ben piyeceğim işte.
Olmaz öyle bir şey saçma bir mantık.
Olur olur. Bal gibi olur.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun?
İncen.
Arabanın bir taraflarını kıracaksın şimdi.
Arkadaş hop hop hop. Ya bak bu böyle olmuyor ya. Bak ben size deyiverin. Bunlar iki gündür mal kavgasına girer arkadaş.
Doğru.
Vallahi doğru diyor lan. Böyle şey olur mu hiç? Ayıp ya. Beni bakın. Bu işe bir çözüm bulmak gerekiyor.
Ben buldum lan. Hikmet, ayın tek günleri sen pin. Sıddık, ayın çift günleri sen pin.
Güzel.
Bravo lan Niyazi.
Helal
Sen Moğol'un akıl küpüsün vallahi.
Estağfurullah.
Helal olma.
Mantıklı yani, doğru.
Şey çok güzel fikir. Bence de tek günleri ben bineyim, çift günleri Hikmet binsin. Güzel fikir Niyazi.
Olmaz lan öyle şey. Tek günler ben pineceğim, çift günler sen pin. Çünkü yani ay içinde tek günler daha fazla.
Öyle olursa adaletsizlik olur canım. Olmaz. Tek günden fazla.
Öyle adaletsizlik olur.
Ey tamam tamam canım tamam. Onun da çözümü var. Yaz tura atarız, olur biter.
Doğru.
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 Tamam.
Olur.
Tura diyorum ben.
Sen tura diyorsun. Sen ne diyorsun?
Ne demek sen ne diyorsun? Yazı diyorum herhalde.
Yazı kalıyor değil mi geriye? Hadi atıyorum.
Ama.
Nerede lan para?
Ne oluyor lan seni? Yuttum. Yuttun mu?
Hey! Ölüyor lan bu.
Hey!
Çevir lan çevir çevir çevir.
Geç dik ayak sen geç. Ayak sen
Silkele silkele.
Çıkar lan parayı çıkar.
Cezanı versin lan para.
Niyazi beynine gitti galiba.
İyice iyice.
Fazla düştü mü?
Ölecek lan ölecek tamam kaldırın kaldırın.
Çevir çevir.
Lan Hikmet seni.
Allah canını almasın Hikmet ya. Hayır bir şey değil. Mıhtarlık bütçesinin 50 kuruşunu yuttun ya.
Sen utanmıyor musun lan devletin parasını yemeye?
Lan yediysek ne yedik? Sanki milyon dolar mı yedik?
Ben anlamam arkadaş. Mıhtarlığa 50 kuruş borcum var, onu ödeyeceksin. Bende Hazreti Ömer adaleti var. Köylünün tek kuruşunu yedirmem.
Vallahi. Helal Niyazi. Bravo. Bravo.
Tamam lan tamam bozuk olunca getirir.
Unutma.
Tamam unutmam.
Hadi bir de atıyorum.
Hadi at bakayım. Tura diyorum ben yine.
Tura. Yazı.
Tura geldi. Ben kazandım. Al muhtar paranı. Ben kazandım.
Ama içinde kesin yazı geldi ben hissediyorum yani.
Hikmet kazandı.
Araba bende.
Evet.
Hadi sen kahveye git hadi.
Aleykümselam. Enişte hoş geldin.
Kemal, uçuş modu.
Enişte ne yapıverdin lan sen bu arabaya? Yarış arabası gibi oluvermiş.
Vallahi mazur gibisi fazla yani. Yani Bünyamin modifte sınır tanımaz. Modif bizim işimiz. <laughs>
Lan bize yaptırıveren bundan.
Vallahi 5000 lira ateşleyin hemen taktıralım.
Çüş. Lan zaten arabayı 8.000'e aldık. Zaten yarı yarıya verdik. Nasıl verelim? Lütfen.
Lan 2,5 2,5 veririz. Ne olacak ki, ortak değil miyiz?
Ben veremem Hikmet. Kusura bakma. İstiyorsan sen ver.
Lan ben 5000 nasıl verem?
Ya siz bak şimdi acemisiniz siz daha ya. Yani bu şeyi arabayı daha yeni aldınız. Bu işin ustası benim yani. Ve ustanız der ki modif işi adım adım yapılır. Hemen hızlı atlamayacaksın yani. En ufak parçalardan başlayacağım bu işi. Ben yani Bünyamin enişteniz ve sizleri de düşünerekten modifin mihenk taşı olan <laughs> havalı korna yanımda getirdim. <laughs> Sırf sizin için. Kemal havalı korna. Oğlum o değil lan. Parçasını vereceksin. Geri zeka ya. Parçasını ver. Allah hadi. <laughs> Kuzu kuzu ya. Yürek yürek ya. Arabanın yüreği bu işte. İlk bununla başlayacağız.
Şş, Bünyamin kaça satacağım bunu bize?
Vallahi Sıddık seni ne kadar sevdiğimi bilirsin yani. Montaj dahil 200 liraya olur biter yani.
İyi lan. Bir şey dermiş.
Yani neyi bir şey değil. 200 çok. Ya bizde zaten korna var. Ya basıyoruz millet duyuyor. Gerek yok. Gereksiz.
Lan taktırıveren işte havalı havalı çalıverin.
Ya bak şimdi yani bunu masraf olarak düşünmeyin yani. Arabaya yapılan modif arabaya para kazandırır yani. Anladın mı? Bunu 200 liraya taktırdın o 200 ne olur? Küt 500 olur. Modif para getirir sana. Bunu böyle hesaplayın.
Öyle patküt filan benim işim olmaz Bünyamin. Ya zaten ben biniciyim, satıcı değilim yani.
Enişte sen onu takma, bunu tak. Parasını ben vereceğim.
Tamam mı? Ver aman 200 lirayı takalım yani.
Şimdi yanımda yok, sonra veririm.
Tamam parayı verince taktıracağım ben tamam. Bak senin gözlerinde modif var. Bunun ortaklığı bitir.
Bünyamin, yolarım kanatlarını.
Kırarsın. Açıl. Açılın ya vallahi Allah. Ben şey yapacağım sana onu. Parayı ayarla.
He sen...
Sıdık'la ortaklığı bitir.
He tak tak.
Havalı korna da havalı oluyor.
Havan basına Hikmet.
Bana bak kapıları aynı anda kaldıracağız ha, tamam. <laughs> Bekle kapıları beni bekle. Tam kaldırma, tam kaldırma. <clears throat> Bekle.
1, 2, 3 kaldır. <laughs> Sürpriz! <laughs> Nasıl Nurten?
E lan yamuk ya bu kapıla.
Ya yamuk olur mu ya? Sen ne anlayacaksın kız? Yamuk falan değil kapılar.
Ne anlamayacağım lan, ben salak mıyım? Yamuk işte bu kapıla.
Allah Allah Nurten, bu özel modif bu. Şey bu, kanatlı kapı. <laughs> Bak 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 bak.
Ya.
Güvercin ya.
Eniştem kaç bin lira para verdi buna?
Kaç bin lan?
3000.
3000. Hani sen sponsor açaktıydın bunu?
Allah Allah Nurten, sponsordan aldım zaten. Parayı benden para çıkmadı. Rahat ol kız.
Lan o 3000 lirayla sen memleketten mal alaydın da getirip burada sataydın fena mı olurdu? Bu kanatlı kapıları yaptıracağına. Oldu olacak ön tarafı da petek dokulu pancur yaptıraydın tam olaydı Bünyamin.
Aptala bak ya. İnsan bir hayırlı olsun der ya. Vallahi var ya başka kadın olaydı. Elimi ayağımı öper ya şöyle kapıdan dolayı. Tekerlekleri yalar. Şans yok bizde, şans. Kapat. Ana. Yavaş kapat, yavaş. Güvercin ya. Sen ol Kemal. Seninle kırarım oyunu. Büyük sürpriz zamanı. Seni dışarıda bekliyorum. Gönderdim.
Babaannem. Biz yarın barış yemeğine geliyoruz değil mi?
Tabii geleceksin kızım. Sorulur mu? Hep beraber gideceğiz ya.
Heh, tamam.
Oh.
Büyük sürpriz zamanı. Seni dışarıda bekliyorum.
Ay babaanne ben çok yedim, biraz yürüyüş yapayım anca eritirim.
Niye eriteceğim be kızım? Bir deri bir kemik alıverdin. Kemiklerin sayılıp duru.
Yok babaanne cidden çok yedim. Çok rahatsız etti. Hadi ben geliyorum birazdan.
Çok geç kalmayın mı kızım?
Tamam babaanne.
Her gece her gece bu da yemekten sonra dolaşıp duru.
Vallahi.
Tövbe tövbe. Adet haline getiriverdi.
Aa! <laughs> Bu ne?
Merhaba şekerim. Sürpriz!
Ya.
Oh, bu ne ya?
Bünyamin süper olmuş bu. Bayağı pahalı spor arabalar gibi yapmışsın.
Canım onlardan çok daha iyi oldu yani, yapma lütfen. Ben sana ne dedim? Yakında kanat takıp uçacak bu araba dedim. Dediğimi de yaptım yani. <laughs>
Takmışsın kanatları, uçuyor mu bari?
Vallahi uçuyor mu uçmuyor mu? Atla istersen bakalım hadi beraber.
Hadi gezelim.
Dur tamam. Ben kapatayım da kendini kıstırma şimdi, alışık değilsin. <laughs> Dur dur ha. Kaçıl ileride. Çok fazla yalnız elini şey yapma da öyle. Ha. Arkadaş ya. Nihal'e bak, Nurten'e bak ya. Nihal 10 numara. Kendinden geçti. Nurten neler dedi arabaya ya. Lan ruhsuz Nurten, ruhsuz.
Kim ruhsuz anlamadım.
Ruhsuz demedim ya. Şey, ateş parçam için kusursuz dedim yani. Yanlış anlaşıldı herhalde.
Ha. <laughs> Ama cidden kusursuz bir modifiye olmuş bu ya. Desenlere bak.
<laughs> Modifiye falan sen canını yerim senin ya. Sen nereden biliyorsun modifiye lafını falan?
Bilmem mi canım? Modifiyeyi kim bilmez?
Nurten.
Nurten mi?
Bugün bana diyor ki götürdüm arabayı gösterdim. Kapılar yamuk olmuş diyor.
<laughs> Ama şaka yapmış o ya.
Şaka. Nurten'in zaten <laughs> kendisi şaka.
Sen de çok komedi adamsın ama.
İşte şey desek aslında daha iyi olur. Neşeli desek daha iyi olur.
İyi hadi öyle olsun. Hadi çalıştır şu kusursuz modifiyeni, gidelim artık.
<laughs> Ya çalıştırayım.
Heh.
Aa, anahtarlar yok ya. Nerede ki anahtarlar? Oraya mı düşürdüm acaba anahtarlar?
Yok.
Allah Allah. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Anahtar manahtar yok artık. Anahtarsız çalışıyor. Start spot da çalışıyor. Vallahi tuşlu yaptırdım ya. Bak sen bas hadi gel. Bas bas hadi. Bas onu. Ha. Çubuğu ittir ha. Çubuğu tam kendine de çek çubuğu. Allah'ım ha. Tuşa bas. <laughs> Nasıl? <laughs> Nasıl ama değil mi? Hadi gidelim. Nasıl güzel mi burası? İyi ama değil mi?
Ay çok güzel vallahi. Ördeklere bak.
<laughs> Canım ya. Maşallah.
Aslında şimdi bir çay olsaydı ne güzel olurdu değil mi?
Çay mı?
Sıcak sıcak içerdik.
Çay. Dur bakayım ya belki bir şeyler yapabilirim.
Aa, ciddi misin? Aa.
Ha, tabii şansımız varsa yani. Ama bir 5 dakikanı alırım. 5 dakika bekleyeceksin yani.
<laughs> Sen çay mı? Ben seni 5 dakika değil 15 dakika beklerim.
<laughs> 5 dakika bekleme ya. Dur. 5 dakikayı hallederim ben. Dur. <laughs> Kapıya bir bak ya. <laughs> Acı bir oldu ha. <laughs> Kapatayım da üşüme dur. Geliyorum hemen. Dondum. 5 abi 5 tamam.
Hayatları değil mi? Şu gelen yar değil mi? Sakıplardan üç güzel, gelen eşref değil mi?
Sakıplardan üç güzel gelen eşref değil mi? Aman eşref canım eşref, aman eşref malım eşref, uykudan uyarttın beni, kana boyarttın beni. Aman eşref malım eşref, aman eşref canım eşref, uykudan uyarttın beni, kana boyarttın beni, uykudan uyarttın beni, kana boyarttın beni.
Helal kardeşim, ağzına sağlık. Çok iyi.
Sağ olasın.
Oh! <laughs> Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ne o lan Eşref Eşref? <laughs> Eşref saatiniz mi geldi?
<laughs> Allah. Ne dikiliyorsun orada işte? Otur.
Yok ya oturmuyorum. Biraz çay alacağım da onun için geldim.
Ne içeceksin lan sen o kadar şeye?
Şey yapacağım ya, çay banyosu yapacağım. Allah Allah, ne edeceğim ya çayı? Arkadaşlar biz de orada oturuyoruz da öyle şey yapayım dedim biraz. Geleyim çay alayım dedim. Abi biraz çay koy lan hadi.
Al hadi al.
Koyayım mı?
Koy koy koy. Koy. Soruyor ya vallahi Allah. Koy biraz çay. Şey yapsak olur mu ya? İki tane de bardak alsam.
Al.
Hadi sağ ol.
Yeter mi lan bu?
Oğlum koy biraz daha lan. Onun içi küçük o termosun içi. Az bir şey daha koy Sıdık.
Koyayım.
Çayı da <laughs> bitirdik ha. Koy koy. Niyazi o zaman iki tane de şey yapayım. Kaşık alayım ya bunlar için.
Eşeğin kulağı gari ya Bünyamin. Hiçbir şeyiniz yok mu sizin ya?
Allah Allah ya ne olacak ya? İki tane kaşık alayım gider yapıyorsunuz ya.
Ey al al.
Allah Allah dur. Sonra veririz işimiz bitince. Dur bakayım şeker. Kaç kişisiniz lan? 5. Oğlum çok şekerli içmeyin. Vallahi acı zararlı. <laughs> Ben tatlı seviyorum diye alıyorum. Hadi. <laughs> Lan ver bakayım çayı da. Hadi. Var mı lan borcum?
Vallahi bizden olsun diyeceğim de sen suyunu çıkardın yani. Bir 20 kağıt atacağım Bünyamin.
20 kağıt. İyi şey yap lan kayfede. <laughs> Kayınbabamın hesabını yaz. <laughs> Hadi. Hadi hayırlı akşamlar.
Akşamlar.
<laughs> Ne adamsınız ya. Allah.
Allah.
Ben arkadaş, ben hayatım boyunca bunun kadar şekil birini görmedim arkadaş. Ne şekil bir tip lan bu?
Şekil mi? Neyi şekil lan? Şekilsiz lan bu.
Öyle deme lan, öyle deme. Araba sahibi yapıverdi adam bizi. Üstüne bir de korna sahibi yapıverdi. Öyle değil mi?
Lan ne meraklıymışsın kornaya. Bileydim hediye ederdim. Dolanırdım böyle. Hissediyorum, hissediyorum. Dat dat diye dolanırdım böyle.
Tamam lan yeter. Başlamayın gene. Bir barış yemeği de size yapacaksın gari ha.
Sen de iyi alıştın ha. Karından alıştın herhalde barış yemeği yapmaya.
Çay koy çay.
Sana bir türkü yapacağım lan. Adını Barış koydum. Yarim Bey'i.
Çay bitti lan.
Aa, çok iyi oldu bu. Süpersin ya.
Yani süper değil de ona süpersonik desek daha yerinde olur.
<laughs> Olur vallahi öyle diyelim.
<laughs> Oğlum hırtlağım yandı ya, <laughs> sıcakmış. Ya kusura bakma böyle biraz ilkel şartlarda oldu ama.
Ay, ne olacak canım? Niye kusura bakayım? Hem böyle daha zevkli.
<laughs> Sağ ol. Ya Nihal böyle nasıl desem. Keşke diyorum böyle hani daha böyle şey yapsak, geniş zamanlarda görüşebilsek böyle daha geniş olsa zamanlar.
Hı? Geniş zamanlar diyorsun.
Yani seninle kim görüşmek istemez ki yani. <laughs> Ama işte benim işler yoğun biliyorsun yani çok yoğunum bu aralar. Nurten ailesiyle falan acı vakit harcıyorum. Sadece boş zamanlarımda görüşebiliyorum seninle o yüzden dedim.
Anlıyorum.
<laughs> Bozuldum yani. <laughs> Boş zaman derken yani seninle boş zamanlarımı değerlendiriyorum olay değil yani. Hemen yanlış anlama.
Yok bozulmadım canım.
Yani.
Ya müzik falan yok mu? Bir şeyler açsak.
Aşk olsun ya. Benim arabamda müzik olmayacak lütfen yani. Benim arabam diskotek ya. Müziğin kralı var hem de yani. <laughs> Hazır mısın?
Ay! Ya kapat, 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 kapat.
Niye ya?
Aa!
<laughs> Nasıl ama kolonlar?
Ay aklım gitti ya.
Nasıl? Vallahi insan aklını alır ya. Bu kolonların bir tanesi var ya 25 kilo ya. Düşün 25 kilo insan çocuk var ya öyle yaşayan 25 kilo kolon mu olur? <laughs>
Nasıl yani? Kiloyla mı bunlar? Ha, benim bildiğim wattla.
Allah Allah ya. Ya zaten modif de beni bitirdi modiften anlıyorsun. Bir de müzikten de mi anlıyorsun ya Nihal?
Ay Bünyamin kim anlamaz ki bundan?
Nurten. <laughs> Neyse. Bu arada 1500.
Neyi 1500? Havalar mı? Kafan mı 1500?
<laughs> Ya, espri anlayışımız aynı bu kadar olur ya. <laughs> Kafa bakarsa kafam 5000 de. <laughs> Watt diyorum. Wattı kolonların. Wattı 1500 watt.
Fenaymış, çok fena.
Çok fena canım. Neyse o zaman aramızdaki wattlara içek. <laughs> Cheers.
Of.
İyi akşamlar.
Cemal.
Vay Cemal hoş geldin lan.
Hoş bulduk.
Nerede kaldın lan?
Nerede kalacağım lan? Senin baldızı eve bırakıverdim.
Ne? Bir dakika. Niyazi'nin baldızı kim acaba?
Niyazi'nin baldızı Gül oluyor.
Gül? Na yani?
Şöyle ki Niyazi sonunda Nihal Hanım'a açılıverdi.
Sahi mi diyorsun lan?
He, sahi diyorsun.
Şerefsizim böyle bir şey olacağını biliyordum.
He, ben de hissedivermiştim.
Tamam lan maskara ediverdiniz bana. Sene de aşk olsun yani Cemal. Bunların diline dolayıverdin bana. Sene de bir şey söylemeye gelmiyorum. Hemen bunlara yetiştiriveriyorsun ya.
Allah Allah ne var lan? Bize söylemeyeceksin, kime söyleyeceksin? Arkadaşız, arkadaşa söylenir.
Doğru deyip duru. Sen bizden mi saklayacaksın? Ayıp ya Niyazi sana, ayıp yani. Biz arkadaş değil miyiz lan?
Hem ne diyeceğim? Senin bu Sultan Ana konusunu tek başına çözebileceğin yok. Yine dönüp dolaşıp bu masaya oturacağım, buraya geleceksin, arkadaşlarına danışıvereceksin.
O vakit neden bekleyiverdiniz bu zamana kadar?
İyi de arkadaş, sen paçayı o kaptırıvermişsin Sultan Ana'ya. O kadar kolay mı?
Yani Sayın Muhtar Bey ne demiş ne? Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
He, doğru.
Ha, özlü sözler.
He, olabilir. Doğru diyorsunuz aslında arkadaşlar ya. Vallahi hep birlikte bir düşünem de bir çözüm bulan bu işe ya. Vallahi pek mağdur durumdayım.
He, düşünen.
Düşünem lan, düşünem. Niyazi için düşünem. Hadi düşün.